O gün Pasifik sularının sükuneti bir anda kırıldı. Güneşin doğuşu bir ulusun kaderini belirleyen gölgelerle karıştı. yedi Aralık bin dokuz yüz kırk bir tarihin sessiz derinliklerinde kaybolan bir gizemin başlangıcıydı. Pearl Harbor o sabah anlamını yitirdi. Sadece bir üs değil, aynı zamanda beklenmedik bir hücumun acımasızlığına tanıklık etti. Sessizlik, gökyüzünden inen felaketi önceden haber vermedi. Peki, yedi Aralık bin dokuz yüz kırk bir'de Pearl Harbor'da ne olmuştu? Bu tarihi olayın öncesinde dünya sahnesi büyük bir gerilimle dolup taşıyordu. bin dokuz yüz otuz dokuzda başlayan İkinci Dünya Savaşı, Nazi Almanyası'nın Avrupa'yı işgali, Britanya'ya yönelik hava saldırıları ve Sovyetler Birliği'nin savaşa katılması gibi olaylarla sürüyordu. Bu dönemde Amerika Birleşik Devletleri resmi olarak tarafsızdı. Ancak birçok Amerikalı savaşın genişleyen tehditleri karşısında endişeliydi. Japonya ise Doğu Asya'da genişleme politikalarını sürdürüyordu. Mançurya'daki işgali, Çin'e yönelik saldırıları ve Güneydoğu Asya'daki genişleme çabaları Japon İmparatorluğu'nun bölgedeki gücünü artırmak için atılmış adımlardı. Ancak Amerika'nın bölgedeki Japon faaliyetlerine ambargo uygulama kararı Japonların ekonomik sıkıntıya girmesine ve kaynaklara erişim zorluğuna yol açtı. Bu zorluklar Japonya'nın saldırgan bir duruşa geçmesine neden oldu. Ülkenin liderleri Amerika'nın Pasifik'teki gücünü kırmak ve kendi çıkarlarını korumak amacıyla büyük bir hamle yapma kararı aldılar. İşte bu bağlamda yedi Aralık bin dokuz yüz kırk bir'de Pearl Harbor saldırısı planlandı ve gerçekleştirildi. Bu saldırı Amerika Birleşik Devletleri'ni İkinci Dünya Savaşı'na resmen dahil etti ve dünya tarihindeki dengeleri büyük ölçüde değiştiren bir olay olarak kayıtlara geçti.
Amiral Yamamoto Isoroku'nun liderliğindeki Japon İmparatorluk Donanması saldırıların planlanmasına büyük bir titizlikle yaklaştı. Kod adı Z olan bu operasyon, Japonya'nın askeri üstünlüğünü sağlama amacını taşıyordu. yedi Aralık bin dokuz yüz kırk bir sabahı Japon İmparatorluk Donanması'nın saldırıya geçtiği an oldu. Yaklaşık üç yüz elli uçak Amerikan Pasifik filosunu hedef aldı. Saldırı hava üslerine ve savaş gemilerine karşı yoğun bombardıman içeriyordu. Japon pilotları Amerikan donanmasına ait önemli gemileri ve uçakları tahrip etmek için önceden belirlenmiş hedeflere odaklandı. Saldırı, Japon İmparatorluk Donanması'nın planlarının bir parçası olarak anında ve şok edici bir şekilde gerçekleşti. Saat sıfır yedi kırk sekizde Japon savaş uçakları hedeflerine yönelik saldırıya geçti. Hawaii'deki Wheeler Hava Üssü ve Hickam Hava Üssü ani bir bombardımanın hedefi oldu. Bu sırada Korgeneral Walter Short ve Amiral Husband Kimmel askeri üssün savunma önlemlerini gözden geçiriyordu. Pearl Harbor'daki Amerikan askeri personeli saldırının başlamasıyla birlikte büyük bir şaşkınlık ve panik içindeydi. Uçak gemileri ve muharebe gemileri hedef alındı. U S S Arizona gibi gemiler alevler içinde kaldı. Amerikan askeri personeli hava üslerine yönelik saldırıya karşı savunmasızdı. Saldırı sonrasında Amerika Birleşik Devletleri resmen Japonya'ya savaş ilan etti ve İkinci Dünya Savaşı'na katıldı. Hava saldırıları ve deniz bombardımanı U S S Arizona gibi simgeleri içeren birçok gemiyi yok etti. Askeri personel ve siviller arasında iki bin dört yüz üç ölü ve bin yüz yetmiş sekiz yaralı bırakan bu saldırı Amerika'nın askeri potansiyelini büyük ölçüde zayıflattı. Başkan Franklin Roosevelt'in Kongre'ye hitaben yaptığı ünlü Infamy konuşması Amerika'nın bu saldırıya nasıl bir tepki vereceğini belirledi. Korgeneral Walter Short ve Amiral Husband Kimmel görevlerinden alındı ve sorumlulukları konusunda sorgulandı. Amerika Birleşik Devletleri Japonya'ya savaş ilan etti ve İkinci Dünya Savaşı'na resmen katıldı.
Japonya, Pearl Harbor saldırısının kısa vadeli başarılarına rağmen uzun vadede stratejik bir hata yapmıştı. Amerika Birleşik Devletleri'nin savaşa daha etkili bir şekilde katılmasına neden olan bu saldırı, Japonya'nın genişleme çabalarını durduramadı. Aksine Amerikan gücünü harekete geçirdi ve savaşın seyrini değiştirdi. Pearl Harbor saldırısı Amerika Birleşik Devletleri'nde büyük bir öfkeye neden oldu. Halk, askeri ve politik liderler Amerika'nın savaşa aktif bir şekilde katılması için birleştiler. Amerika'nın sanayi kapasitesi savaş makinesini hızla inşa etmesine ve savaşta etkin bir güç olmasına olanak tanıdı. Saldırının ardından Amerika'nın savaşa dahil olması müttefiklerin zaferine doğru önemli bir adımdı. Pearl Harbor saldırısı Amerika Birleşik Devletleri'nin savaşa daha etkin bir şekilde katılmasına neden olmuştu. Bu süreçte uçak gemileri Pasifik cephesinde önemli bir rol oynadı. Özellikle Midway Muharebesi gibi çatışmalarda Amerikan uçak gemileri Japon donanmasına karşı stratejik bir üstünlük sağladı. Amerikan Deniz Kuvvetleri uçak gemilerine daha fazla önem verdi ve onları donanmanın temel taşlarından biri haline getirdi. Savaşın ilerleyen dönemlerinde uçak gemileri deniz savaşlarının merkezinde yer alarak stratejik harekatlarda önemli bir rol üstlendi. Pearl Harbor saldırısı sadece bir sabahın sessizliğini bozmakla kalmadı. Aynı zamanda dünya tarihindeki dengeleri kökten değiştirdi. Bu saldırının ardında bıraktığı yıkım Amerika'nın savaşa girişiyle sonuçlanırken İkinci Dünya Savaşı'nın seyrini de etkileyen kritik bir anı temsil ediyor. Saldırının küresel etkileri barışın kalıcı olması için uluslararası çabaların ne kadar önemli olduğunu gösterdi. Bu haftanın tarih sayfalarından bir olayın daha sonuna geldik. Bir sonraki videoda, yeni bir haftada ve yeni bir olayda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.